Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zamansız bir doğum gerçekleşti. İşte Mia'nın sancıları tuttu. Şu an ben de ebe oluyorum, yardımcı oluyorum. İnşallah sağlıklı yavrular olacak. Bekliyoruz. Bir tane yavrumuz çıktı. Bir tane yavrumuz çıktı. Diğerleri de inşallah şimdi şey olacak. Allah'ın izniyle inşallah sağlıklı olur. Hadi kızım benim. Geçmiş olsun sana. Maşallah size canlarım benim, maşallah. İnşallah iyi olacak, anneniz de iyi olacak. Oy kurban olurum size ya. Baron baba oldu. Mia da anne. Maşallah, inşallah sağlıklı olursunuz inşallah. Altı tane bebişim var inşallah. Başka var mı bilmiyoruz ki. Vallahi bugün tam tamına altı saat oldu. Nöbet tutuyorum. Baron baba oldu. Baron baba oldu. Boncuk Mia'm daha ne oldu? Şu an altı tane bebek. Bebeğimiz var maşallah size. Geçmiş olsun kızım. Bilmiyorum yedincisi yolda mı, bekliyorum. Nöbetteyiz. Sağlıklı olurlar inşallah. Rabbim ömürlerini güzel kılar inşallah. Kuzum benim, sen ne acı çektin ya. Oy oy, kıyamam ben sana. Boncuğum benim. Baron. Sen de burada nöbet tut, tamam mı? Babalık nasıl bir duygu Baron? He? <laughs> Aslan baronum benim.